Merhaba sayın izleyicilerim, bu videoda sizlere kabızlık nedir, oluşma sebepleri, önlenmesi ve tedavisi için yapılacaklar, ayrıca kaçınılması gereken konuları detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Bir başka bakış açısıyla bu konuyu inceledim. İlginizi çekebilir. İyi seyirler dilerim. Şimdi başlıyorum. Kabızlık dünyadaki en yaygın sindirim sorunlarından biridir. Çoğu insan kabızlığın yeterince bağırsak hareketi olmadığından meydana geldiğini düşünür. Gerçekte kabızlık bundan daha karmaşık ve daha incelikli bir durumdur ve her zaman fark edemeyeceğiniz bir dizi belirtiye sahiptir. Haftada 3 kereden az büyük tuvaletini yapan bir kişide kabızlık olabilir. Bir tuvaleti başlatmak veya tamamlamakta zorlanmak ve eksik defekasyon hissi kabızlık belirtisi olarak kabul edilir. Kabızlık dışkıların kolondan yani bağırsaktan olması gerekenden daha yavaş bir hızla geçmesi gibi birçok nedenden dolayı da ortaya çıkabilir. Yiyecek sindirim kanalında ne kadar yavaş hareket ederse ve kişide yeterli su alımı yoksa, bunun da zamanlaması doğru değilse vücudunuz su ihtiyacını bağırsağınızdaki atıktan karşılayacaktır. Bunun sonucu da dışkı sertleşir. Kabızlık altta yatan birçok nedenden kaynaklanabilir. Bunları size 11 maddede derledim. Kısaca bunlara değinmek istiyorum. İlki düşük lifli beslenme veya yeterli sıvı içmeme gibi beslenme eksiklikleri. İkincisi fazla et türü, tavuk eti gibi şeyleri tüketmek. Diğeri kolon ameliyatı geçirmiş olmak bir sorundur. Yani bağırsak ameliyatı. Diyabetli olmanız bir etken olabilir. 5. İrritabl bağırsak sendromu gibi gastrointestinal bozuklukların sizde olması, pelvik taban bozuklukları, işte bağırsak tıkanıklıkları durumu, hamilelik, belirli ilaçların alınmasından yan etki olarak kabızlık olabilir. Bunlar işte alüminyum ve kalsiyum içeren antiasitler, antikonvülsanlar, kalsiyum kanal blokörü, hipertansiyon ilaçları, diüretikler, bazı demir takviyeleri, narkotik ağrı kesici ilaçlar ve Parkinson hastalığını tedavi etmek için kullanılan ilaçlar yan etki olarak sizde kabızlık yapabilir. Diğer bir neden, fiziksel olarak hareketli değilseniz düşük düzeydeki fiziksel aktivite kabızlığa yol açabilir. Geçmişte yapılan bazı araştırmalar maraton koşucuları dahil olmak üzere fiziksel olarak formda olan kişilerin kabızlık yaşama olasılığının diğer insanlara göre daha az olduğu ispatlanmıştır. Onun için hareket önemlidir. 11. madde dehidratasyon, yani kronik kabızın en yaygın nedeni, yani susuz kalmak durumu. Yediğiniz yiyecek midenizden kalın bağırsağa, kolona doğru yol alır. Vücudunuzda yeterli su yoksa kalın bağırsak gıda atıklarınızdan suyu emiyor Bu da geçişi zor olan sert bir dışkıya sebebiyet veriyor. Bazen kolonun hareketi bilinen bir sebep olmadan da yavaş olabiliyor. Bu da kabızlığa yol açar. Bu nedenle çözümde söylenebilir. Kabızlığa yakalanmamızın gerçek nedeni düşük lif alımı, aşırı abur cubur tüketimi, trans yağ ve şeker içeren gıdaların çok tüketilmesi. Bu tip yanlış seçimler kabızlıkla baş başa bırakır. Peki ne yapmamız lazım? İlki uygulamanız gereken ilk ve en önemli diyet değişikliği beslenmenize daha fazla lif eklemektir. Bunun nedeni lifin özellikle kişi onu uygun sıvıyla birleştirdiğinde düzenli bağırsak hareketlerini desteklemesidir. Diyet lifi dışkınızın ağırlığını, boyutunu artırır, yumuşatır. Hacimli bir dışkının geçmesi daha kolaydır. Bu da kabızlık şansınızı azaltır. İşte lifli gıdalara örnek meyveler, sebzeler, tam tahıllar, kuru yemişler, mercimek, nohut gibi baklagiller örnek verilebilir. Düşük lifli gıdalar da peynir, yumurta gibi ve et ürünleri, bunlar lif açısından azdır. Bir de genellikle kişilerin tükettikleri beyaz ekmek de fazla lif içermez. İkinci dikkat etmemiz gereken fast food, cips ve diğer hazır yiyecekler, yüksek oranda işlenmiş gıdalardan uzak durmalıyız. Diğer bir konu yiyecek konusunda odaklanacağımız bir sonraki beslenme değişikliği, bol miktarda su içmek önemli. Bu liflerin daha iyi çalışmasına yardımcı olacaktır. Doğal meyve ve sebze suları çok miktarda olmamak kaydıyla ve çorbalar tüketilmeli. Bunlar tedbir amaçlı doğru hareketlerdir. Zaten benim daha önceki işte 40 tavsiye sağlıklı yaşam gibi bir videom var. Ekranda görüyorsunuz. Bunu da takip ettiğiniz zaman, buradaki şeyleri uyguladığınız zaman maddeleri, zaten böyle bir sorun yaşamayacaksınız. Dördüncü yapmamız gereken beslenmemize probiyotikleri dahil edin. Bazılarınız bildiği gibi bağırsağımızda vücudunuzun normal bileşenleri olan sağlıklı bakteriler bulunur. Bu besinlerin doğru sindirimi için çok önemlidir. Bu konuyla ilgili de videolarım var. Onları da izlerseniz bu konular sizde belirgin olarak yerleşir. Probiyotikler sindirim sisteminize iyi gelen canlı bakteri ve mayalardır. Birçok bakteri türü probiyotik olarak sınıflandırılır. Hepsinin farklı yararları vardır ama çoğu Lactobacillus ve Bifidobacterium olmak üzere iki grupta toplanabilir. Probiyotiklerin en önemli rolü antibiyotiğe bağlı ishalin tedavisinde endikedir. Antibiyotikler uzun süre kullanıldığında bütün faydalı faydasız ne varsa bağırsakta hiçbir şey bırakmıyorlar. Tabii bu bağırsak sağlığı da bütün sağlığımız için çok önemli olduğu için kabızlık önlenmesi konusunda probiyotik desteklerinin de önemi bir kez daha burada ortaya çıkmaktadır. Şimdi kabızlığı önlemek için kaçınmanız gereken bazı Yiyeceklere bir bakalım. İlki alkol. Alkolün kabızlığın olası bir nedeni olduğu sıklıkla dile getirilmektedir. Bunun nedeni eğer çok miktarda alkol alırsanız idrar yoluyla kaybedilen sıvı miktarını artırarak dehidrasyona neden olabilirsiniz. Yeterince su içmemek veya idrarla çok fazla su kaybetmek nedeniyle vücudunuzda oluşan yetersiz su ortamı genellikle artan kabızlıkla sonuçlanır. Diğer dikkat edeceğimiz nokta gluten içeren gıdaları tüketiyorsak bunlardan uzak olmak. Gluten buğday, arpa ve çavdar gibi tahıllarda bulunan bir proteindir. Bazı insanlar gluten içeren yiyecekleri yediklerinde kabızlık yaşayabilirler. Bu kişilerin glutene karşı toleransı yoktur. Bu nedenle bunlardan uzak kalmaları kendilerinde bir de kabızlık gibi bir durumu yaşamalarına engel olacaktır. Süt ve süt ürünleri, bunlar özellikle A1 kazein içeren inek sütleri bu şeyde yaygın olarak kabızlıkta bir faktör olarak görülmektedir. A2 kazein içeren keçi koyun manda ya da Jersey tipi inek sütleri tercih edilmelidir. Bununla ilgili de videom var. Hangi süt faydalı, hangi süt zararlı gibi, onu da izlemenizi tavsiye ederim. Dördüncü kaçınılmamız gereken madde fazla kırmızı et tüketimi kabızlık yaşayanlar için uygun değildir. Bol sebzeli ürünler tüketilmelidir. Lif içeriği fazla olan. Bu nedenle çok miktarda kırmızı et tüketimi de tavsiye edilmemektedir. Evet sayın izleyicilerim, şimdi de kabızlığı yönetmenize yardımcı olacak uygulamanız gereken bazı yaşam tarzı değişikliklerine bir göz atalım. İlki, düzenli olarak egzersiz yapmalıyız. Günde bir saat hızlı tempolu yürüyüş çok önemli. Bu şekilde kalbinizi ve diğer kaslarınızı da güçlendireceksiniz ve bu şekilde bağırsak hareketleri de düzene girecek. Aslında kabızlığa yol açan en önemli şeylerden biri hareketsizlik. Siz de bunu ortadan kaldırdığınız zaman o konu kapanmış olacak. Diğer bir faktör stres yönetimi çok önemli. Stres birçok duruma katkıda bulunduğu gibi kabızlığın da önemli bir sebeplerinden biridir. Stresinizi yönetmek için meditasyon, erken yatmak, derin nefes alma uygulamaları yapmak önemlidir. Bir diğer yapmanız gereken bağırsak eğitimi. Kronik kabızlığı olan kişilere yardımcı olduğu için önemlidir. Vücudunuzu düzenli bağırsak hareketleri konusunda eğitmeye yardımcı olmak amacıyla her gün aynı saatte tuvalete gitmeye çalışmanız tavsiye edilir. Her gün bağırsak hareketlerini gerçekleştirmeye çalışacağınız bir zaman ayarlamanız vücutta bir biyoritim oluşturacaktır. Bu da sizde kabızlığın önlenmesinde önemli bir faktör olarak yardımcı olacaktır. Genel bir kural olarak en iyi zaman yemekten sonraki 20 ila 40 dakika arasıdır. Doktorların çoğu sabah kahvaltıdan sonra 20 dakikalık bir yürüyüş öneriyor. Bağırsak hareketi yapıp yapamayacağınızı görmek için tuvalette de uzun zaman 10-15 dakika bile kalabilirsiniz. Yani acele etmemek gerekiyor. Bağırsaklarınızın bu eğitiminin zaman alacağını da unutmayalım. Bu nedenle ilk başta bağırsak hareketliğini yapamayacağınız konusunda endişelenmeyin. Diğer bir yaşam tarzı değişikliği her gün aynı saatlerde yemek yeme tercihiniz olsun. Diğeri uyandıktan hemen sonra bir bardak ılık su tüketilmesi, hatta bunun hafif sirke limonla karıştırılmış olması tercih edilmelidir. Yine diğer öğünlerden sonra bu hareketliliği de rutininize katmanız tabi imkanlar dahilinde faydalı olacaktır. Atıştırmalık olarak meyveler bazen tercih edilmelidir. Hatta koyu yeşil yapraklı salatalar güzel bir örnektir. Beyaz ekmek mesela tam buğday ekmeğine göre tercih edilmemeli. Tam buğday, içinden ruşeymi, kepeği alınmamış buğdaydan yapılmış tahıllar tercih edilmelidir. Dokuzuncu olarak yeterli uyku almayı söyleyebiliriz. Bu çok önemli. 10. olarak da bağırsak hareketi yapma isteği duyduğunuzda hemen banyoyu kullanmalısınız, tutmamalısınız. Bu mümkün olduğunca çok önemlidir. Şimdi kabızlığın tedavisine geçelim. Bu konuda bazı ilaç destekleri ihtiyaç olabilir. Kabızlığı tedavi etmek için kullanılan birinci basamak ilaçlar müsil olarak bilinir. Artık farklı etkin mekanizmalara sahip birçok farklı türde müsil vardır. Bunlara laksatifler de denir. Kişinin bağırsak hareketlerini, bağırsağını boşaltmaya yardımcı olan ilaçlardır. Laksatifler sıvı, tablet veya kapsül şeklinde ağızdan alınabilir. Ayrıca rektum yoluyla da alınan ürünler vardır. Her ilaç gibi müsillerin de daha sonra tartışacağımız yan etkileri olabilir. Laksatifler etki mekanizmalarına göre farklı tiplerdir. Bunlardan ilki lif takviyeleri olarak bilinen hacim oluşturan laksatiflerdir. Bunlar normalde diyetteki lifin yaptığı gibi çalışır. Lif dışkının su içeriğini ve hacmini artırarak aktif rol alır. Bu da dışkının kolondan hızlı bir şekilde hareket etmesini sağlar. Lif takviyesi alırken yeterince su içmek çok önemlidir. Etkili olmaları genellikle 12-24 saat aralığında olur. Örnek olarak psilium kabuğu iyi bir müsildir. Lif içeriği yüksektir. Bu ürünü içeren takviyeler vardır. Psyllium plantago ovata olarak bilinen bitkinin tohumlarının kabuklarından yapılan bir liftir. Bağırsak hareketlerinizi düzenli tutmanın ve kronik bir durumu yönetmenin yanı sıra psyllium yeterince su içtiğiniz sürece dışkınızı yumuşatma özelliğine de sahiptir. Kabızlığı olan yetişkinler öncelikle hacim oluşturan Laksatifler almayla tedaviye başlamaları tavsiye edilir. Bir sonraki müsil kategorisi ozmotik laksatifler olarak bilinir. Ozmotik kelimesi temel olarak suyun hareketi anlamına gelen ozmoz kelimesinden türetilmiştir. Bağırsakta ozmotik müsil kullanılmanın sonucu kolonun merkezine su çekerek daha fazla yumuşak ve daha kolay geçen dışkı elde etmek amaçlanır. Laktuloz etken maddesi ve polietilen glikol oldukça etkili ve güvenli olduklarından en sık kullanılan ozmotik laksatiflere örnektir. Yetişkinler için önerilen laktuloz dozu günde 1 veya 2 kez 15 ila 30 mililitredir. Laktuloz içeren laksatifler genellikle bir gün içinde etkisini göstermeye başlar. Hasta kabızlıktan kurtulamıyorsa bir sonraki adım uyarıcı bir müsil eklemek olabilir. Adından da anlaşılacağı gibi uyarıcıdır. Uyarıcı laksatifler bağırsakların kasılmasını ve dışkıyı dışarı itmesini tetikler ve etki mekanizmaları nedeniyle bağırsaklardaki kasların kasılmalarını artırarak bağırsak hareketlerini uyaran hızlı, etkili laksatiflerdir ve kullanıldıklarında da etkili olurlar. Dışkı yumuşatıcıları kolonuzdaki suyun dışkıya kolayca karışmasına yardımcı olarak bağırsak hareketlerini artırırlar. Bu da kuru ve sert dışkı kütlelerinin oluşmasını engeller. Laksatifler dışkı geçişi sırasındaki zorlanmayı azaltmada da etkilidir. Birkaç saat içinde çalışmaya başlarlar. Örnek olarak XM, kontakt yani uyarıcı laksatifler denilen kabızlık tedavisinde kullanılan bir ilaç grubuna dahildir. Etkisini alındıktan 12-8 saat sonra göstermeye başlar. Çeşitli tipteki kabızlıklarda ameliyat öncesi ameliyat hazırlamada ve radyolojik incelemelerden önce de bağırsakların boşaltılması amacıyla kullanılır. Halen kabızlıktan kurtulamıyorsanız veya şiddetli kronik kabızlığınız varsa lavman, fitil gibi müdahalelere de başvurulabilir. Lavmanlar bağırsağınızın boşaltılmasını temizlemek ve uyarmak amacıyla rektal sıvı enjeksiyonu şeklinde uygulanır. Libalax lavman, sorbitol ve gliserin içerir. Fitiller rektum yoluyla vücuda yerleştirilen katı fitiller olduğunu biliyorsunuz. Genellikle bisakodil gibi uyarıcı laksatifler ve sodyum dokusat gibi etken madde içeren dışkı yumuşatıcılar olmak üzere bir veya başka tipte laksatifler de bulunur. Tek başına toplu laksatiflerden rahatlama sağlamayan hastalarda Diğer laksatiflerin eklenmesi genellikle kabızlığın tedavisinde bir sonraki adımdır. Müsillerin diğer örnekleri arasında metilselüloz ve karboksimetilselüloz içeren ilaçlar vardır. Kabızlık tedavisinde son dönemde piyasaya sürülen bir diğer ilaç da lubiproston içeren bir ilaçtır. Lubiproston bağırsaktaki su salgısını artırarak dışkıyı yumuşatır ve aynı zamanda gıdanın kolonunuzdan geçişini hızlandırır. Makrogol etken maddeli Dulcosoft solüsyonu 6 aylık hamile ve 8 plus 8 artı çocuklarda uygun laksatif olarak da sizlere örnek olarak verilebilir. SIBO'ya bağlı kabızlıkta nefes testi yapıldığında sebebi metan gazı olarak çıkacaktır. Aynı durumda yapılan testte nefeste hidrojen gazı çıkarsa bu diyareye sebep olan gazdır. Metan gazı çıktığında ise bu kabızlığa yol açan gazdır. Kabızlık bakteriyel aşırı büyümenin başlıca nedeninin Methanobrevibacter smithii gibi metan üreten metajonik bir mikroorganizma olduğu gösterilmiştir. Bunlar SIBO'yu oluştururlar. Daha önce de söyledim. Genellikle bir SIBO nefes testinde metan yükselmesi bu durumda kabızlıkla sonuçlanır. Eğer hidrojen gazı tespit edildiğinde de insanlarda ishal oluşur. Bu bilgiler de detay olarak kalabilir. Çünkü insanlar mide gazı, bağırsak gazı hissettiklerinde kimisi kabız olduğunu, kimisi ishal olduğunu söylüyor. Bu midenizin, bağırsağınızın ürettiği gazın ne olduğuyla ilgilidir. Bu da önemli bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere kabızlığın nedenleri, nasıl önlenir, neler yaparsak daha sağlıklı yaşarız, eğer hiçbiri yetmiyorsa kabızlığı tedavi etmek için kullanılacak ilaç tipleri nelerdir? Bunlarla ilgili sizlere örnekler verdim. Umarım bu bilgiler sizlere yararlı olur. Eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayınız. Abone de olunuz. Kalın sağlıcakla.